Herkese merhaba arkadaşlar, ben Nurullah. 2024'ün ilk rol gecesini düzenledik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı misafirlerimiz geldi sağ olsunlar. Bugün burada ise Ali abi var Ford Mustang ile, gördüğünüz gibi. Gayet güzel bir araç. Abi arabayı ne kadar aldın ve ne kadar masraf yaptın bu düzen için?
Bu arabaya ben yani hemen hemen kaplamasını falan zaten hazır bir vaziyette aldım. Jantlarını falan taktım.
Evet abi.
İşte
Jantlara baksana bir.
süspansiyonunu falan yaptım.
Evet abi.
Zırhlarına öyle çok bir para harcamadım ya.
Aynen abi. Gayet güzel güzel olmuş abi.
100 lira civarıdır yani.
Özellikle jantları falan çok iyi olmuş abi. Ayrıca Audi logosu var. <laughs> Onu fark ettim abi jantta.
Yok aslında Mustang logoluydu da yıkamada çıktı onlar.
Evet abi. Ha, anladım abi. Ayrıca abi arkası çok güzel duruyor. Kabriyoyken sen daha güzel duruyor diyorsun abi arabaya. Maşallah abi. Allah nazardan saklasın.
Abi.
Teşekkür ederim abi etkinliğimize geldiğin için.
Evet.
Allah izin verirse daha ileri nasip etsin sana abi.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah cümlemize.
Çok teşekkür ederim abi her şey için.
Bütün böyle araba aşığı, araba hastası olan bütün gençlere inşallah Amerika'daki, Avrupa'daki şartların bizim gençlerimize sunulmasını canı gönülden istiyorum.
Evet abi.
Affedersiniz, siktiri boktan Hyundai'lara, işte Clio'lara, onlara bunlara 1 milyon TL istiyorlar. Buradan da devlet büyüklerine sesleniyorum. Acaba hangi Amerikalı, hangi Alman, hangi Avusturyalı 1 milyon TL verip de Clio alırdı kendi parasına göre, pardon TL demeyelim de 1 milyon kendi para birimine göre para verip de Clio alır mıydı? Ama Türk milleti olarak biz enayiler 1 milyon TL, 1 milyon para birim verip kıçı kırık bir Clio'ya, kıçı kırık bir Hyundai Accent'e, kıçı kırık bilmem işte piyasa arabalarına, Toyota'lara bilmem nelere veriyoruz.
İnşallah bütün gençler, bütün araba aşıkları, bütün şeyler bu Mustang tamam Türkiye'de belki çok az bulunan çok böyle gözde araçlardan Rabbim bana nasip etti. Gençlere daha iyileri nasip eder. Bu kadar diyeceklerim bu kadar yani.
Teşekkür ederim abi. Çok sağ ol. Allah razı olsun. Çıkacak mısın abi şimdi? Çıkarken bir bakalım nasıl çıkacaksın abi. Teşekkür ederim abi tekrardan geldiğin için. Çok sağ ol abi. Evet arkadaşlar, şimdi 2024'ün yaptığımız rolümüz devam ediyor. Çıkışlar başları gördüğünüz gibi bu şekilde gidiyor. Araçlar burada Mercedes var. Gel abi. Gördüğünüz gibi bu şekilde Atakan abinin. Devam edebilirsin. i20 var aynı şekilde. Ege'nin gördüğünüz gibi. Çok değerli bir abimdir kendisi Çağatay abi. Ve tabii ki gördüğünüz gibi Volkan abinin aracı. Gayet de güzel bir rengi var. Ayrıyeten de çok hoş. Özellikle jantları çok güzel aracın. Gördüğünüz yani süslü bir araç. Yani bildiğiniz gibi değil. Abi senin arabada ne var motor olarak? Emin Stop araç. Başka abi?
28 2800 olarak toplandı.
Evet abi.
Üst kapak sıkıştırma için 2000 değerlendirdik.
Maşallah abi. Evet abi.
Şu an tekerde yaklaşık 200-210 beygir civarında oluyoruz. Ama gördüğün gibi ağırlıklardan da kaçınmıyoruz.
Maşallah abi.
Jantlar krom, ses sistemi mevcut.
Anladım abi. Maşallah abi, Allah nazardan saklasın.
Amin kardeşim cümlemizi.
Teşekkür ederim geldiğin için abi. Hava soğuk, fazla tutmak istemiyorum kimseyi, kusura bakma abi.
Ben teşekkür ediyorum kardeşim. Sağ olasın güzel. Ne demek, olur mu öyle şey?
Daha ileri olacak Allah izin verirse.
İnşallah inşallah.
Dikkat et abim kendine, görüşürüz.
Biliyorsun ne zaman istersen yanındayız artık.
Eyvallah abi, teşekkür ederim.
Görüşmek üzere, dikkat et.
Evet arkadaşlar, çıkışlarımız başlıyor gördüğünüz gibi. Bu şekilde güzel misafirlerimiz var. Gayet de hoş. Gördüğünüz gibi Scirocco'suyla geldi. Çok teşekkür ederim kendisine. Kırmızı bir şekilde gördüğünüz gibi hafif stok değil ama güzel bir şey yapmış. Egzoz falan var. Ayrıyeten burada bir tane de beyaz polo var gördüğünüz gibi. Tabii ki beyaz polonun da önde GTI falan yazıyor. Jantları güzel olmuş. Bir özünün jantlarından takmış. İç tarafı çok iyi. Ayrıyeten bir tane siyah spoiler'ı var. Ve PDO diyor. Gayet güzel. Kendilerine teşekkür ederim geldikleri için. Vallahi çok soğuk. Yani fazla tutmak istemedim. Kimse kusura bakmayın, anca bu kadar. Kameramanım da yetişemedi. Yani çok tekrardan çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, Pejo ailesi de bizde. Gördüğünüz gibi onlar da geldi bizi kırmayıp destek için. Hepsine çok teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi her gördüğünüz gibi çok güzel bir ortam var burada. Şimdi 2024'ün rolü olduğu için bu şekilde toplandık. Gelen değerli abilerimiz de oldu. Zaten videolarda göreceksiniz. Bu şekilde gayet güzel gidiyor. Ayrıyeten oradan bir Scirocco geldi. Yavaş yavaş şimdi çıkacaklar. Evet, çıkabilirsiniz abi.
M4 mü?